Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Porsche Carrera dokuz yüz on bir S. Gördüğünüz gibi araç yüz yetmiş iki bin üç yüz yetmiş üç kilometrede. Araç bize hararet ve suya yağ karışma şikayetiyle geldi. Şimdi öncelikle bu motorlarda arka tamponu ve spoileri sökmeden kesinlikle motora ulaşamayız. Bu yüzden şu anda sökme işlemine başlıyoruz. Detaylı bilgileri tek tek paylaşacağım. Evet arkadaşlar, tamponu, spoileri ve hava filtresini söktükten sonra motor açıkça önümüzde duruyor. Fakat, e, çok dar bir çalışma alanı var. Normalde soğutucuyu sökmek için bayilerde motoru komple indiriyorlar. E, fakat biz üzerinde sökeceğiz. Daha önce sökmüştük çünkü. Öncelikle V kayışını çıkarıp klima kompresörünü çıkaracağız. E, gördüğünüz gibi su kaçakları da var. Hortumu değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi hava filtresi değişecek, bayağı bir kirlenmiş. Arkadaşlar, günlük rutin olarak suyunuzu kontrol ederseniz arızanın erken farkına varabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi tamamen suya yağ karışmış.
Bu araçlarda arkadaşlar yağ soğutucusu e, direkt bloğun üstüne monte edilmiş. Bu yüzden patladığı zaman direkt yağa su verebilir. Bazı araçlarda yüzde bir ihtimal verir, fazla patlak olduğu zaman. Fakat bu araçlarda direkt yağa su verir. Şu anda yağını boşaltacağız arkadaşlar. Evet. Bakın gördüğünüz gibi tamamen yağın içinde su var. Pekmezimsi bir rengi var. Öncelikle normal yağ koyup çalıştıracağız. Bir flash yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu araçlarda bu buhar hortumları kronik gevreme yapıyor. Ee, zamanla çatlıyor, buhar yapıyor. Ee, kırılırsa da büyük ihtimalle değiştireceğiz. Ee, ucuz zaten. Bu araçlarda dediğim gibi kronik olduğu için sürekli değişim yapıyoruz bu araçlarda. Şimdi arkadaşlar emme manifoldunu sökmek için motoru aşağı indirmemiz gerekiyor. Bir de klima kompresörünün arka cıvatası manifolda çarpıyor. O yüzden manifoldu sökmek şart. Bakın şurada hemen cıvatası var. Bu cıvata manifolda çarpıyor. Ee, şimdi motoru aşağı indireceğiz. Klima kompresörünü çıkardıktan sonra e, motor kulaklarını söküp motoru aşağı salacağız. Tabii ki motor altına stand koyacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motor kulaklarını tamamen çıkardık. Motor kulaklarının cıvataları uzun olduğu için tamamen çıkarmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi emme manifold da rahat bir şekilde çıktı. Emme manifoldu kelepçeli sistem yapmışlar arkadaşlar. Çok basit bir sistem. O kadar zorluğu yok. Soğutucuyu şimdi çıkarıp contaları ve soğutucuyu değiştireceğiz. Bu şekilde arkadaşlar stand koyduk. İki taraftan. Şu anda motor standının üzerinde duruyor. Soğutucuyu da söktük arkadaşlar. Buranın temizliğini yaptıktan sonra hem contaları hem de soğutucuyu değiştireceğiz. Şu anda soğutucuyu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle üst taraftan kontrol ettim. Ters taraftan hiçbir şekilde patlak olduğu gözükmedi. Bu sefer yağ tarafından suya basacağız. Bakalım patlak gözükecek mi? Bu şekilde testimizi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi bariz patlak arkadaşlar. İlk denemede su yolundan hava bastım. Patlak gözükmedi. Yeni soğutucumuz bu arkadaşlar. Orijinal yetkili bayiden aldık. Porsche'nin Beher marka. O-ringlerimiz de yeni. Temizliğimizi de yaptık. Şu anda monte ettik arkadaşlar. Monte ettikten sonra yakıt borusunu takacağız. Ondan sonra su hortumunu takacağız. Gördüğünüz yakıt borusu üst tarafından geçiyor. Hortumun altından, su hortumunun altından. Bu şekilde takma işlemini yaptık. Şu anda manifoldunu takıp diğer işlemleri tamamlayacağız. Tabii öncelikle klima kompresörünü takacağız. Gördüğünüz gibi bahsettiğim buhar hortumu değişecek arkadaşlar. Çünkü çatladı. Oynata oynata çatladı. Bunda bir sıkıntı yok. Gevreme yok. Oynattık sağa sola. Herhangi bir kırılma olmadı. Bu yüzden tazeliğini koruyor. Evet. Yeni olduğu zaman çok esnek olur. Herhangi bir kırılma riski olmaz. Şu andaki emme manifold kelepçelerini takacağız. Manifold kelepçelerini arkadan görmediğimiz için elimizle e, net bir şekilde hissetmemiz gerekiyor. Birbirinin içine girmesi gerekiyor. Yoksa aksi takdirde araç hava alır.
Üst tarafı taktıktan sonra arkadaşlar aracın bakımına devam ediyoruz. Bujileri değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi bujiler egzozun hemen yan tarafında. Normalde şurada kapağı var. Bakın şurada gördüğünüz gibi iki tane kapağı var. Burayı daha sökmedik. Öbür tarafı ben sökmüştüm. Şu anda bujileri değiştirip aracı çalıştıracağız. Öncelikle normal su koyacağız. Normal yağ koyacağız. Bakın orijinal bujiler. Bayiden alma. yüzde yüz orijinal. Şu an takıp çalıştıracağız. Gördüğünüz gibi üst tarafı tamamladıktan sonra arkadaşlar, şimdi öncelikle normal su, normal yağ koyacağız. Bir flash yapacağız. Eski filtreyi de taktık. Ee, orijinal filtreyi flash'tan sonra takacağız. Şimdi öncelikle aracı ısındırıp içindeki yağlı suyu attıralım. Bu şekilde su ekleye ekleye geri dönüşten içindeki yağı attıracağız. Bu araçlarda biraz gürültülü çalışıyor arkadaşlar. Bakın ikinci yağ temizliği. Bu ikinci flaşımız. İlkinde normal flash ilacı koyduk. İkinci normal yağ koyduk. Şu anda yağ yağ filtresini orijinal takacağız. Şu anda suyunu boşaltıyoruz. Üçüncü temizleme suyumuz. Hala içinde yağlar çıkıyor. En azından bir beş altı defa temizlememiz gerekiyor. Üst taraftan baktığımız zaman da yavaş yavaş eski yağlar iniyor. Şu anda tamamen temizledikten sonra arkadaşlar termostatı değiştireceğiz. Termostatı değiştirmeden önce bakın şurada için, içinde bir tane keçe var. O keçeyi de değişmemiz gerekiyor. Deforme olmuş. Temizlemeden önce kesinlikle yeni termostatı takmamız gerekiyor. Yoksa bozulur. Keçe de bozulur. Yağdan dolayı. Şu anda komple braketi söküp keçeyi değiştireceğiz. Evet, şu anda dışarı aldıktan sonra arkadaşlar e, keçeyi aldık. Termostatın içindeki keçeyi, bu yenisi arkadaşlar. Bu keçeyi değiştirmezsek ne olur? E, hararette dalgalanma olur. Kesinlikle iç taraftan birbirine su salma olayı olur. Birbirine verirse kesinlikle hararette dalgalanma olur. Hava yapar. Şu anda burayı temizleyip yeni keçemizi çakacağız. Daha sonra komple braketi yerine monte edeceğiz. Üzerinde çok zor, keçeyi değiştiremezsiniz. Bu yüzden braketi almak on beş dakika.
Braket almak için arkadaşlar şuradaki üç tane civatayı söküyoruz. Bu hortum zaten sabit. Şu ara hortumu da çıkarıyoruz. Şurada iki tane civatası var. Şurada bir tane ara boru bağlantısı var. Ve şuradaki hortumu şuradaki civatadan ayırdıktan sonra çok rahat sökebiliyoruz. Evet. Şu anda monte ettik. Monte edilme şekli bu şekilde. Her şey yerli yerinde. Termostatımız yeni. Şu anda antifriz ve orijinal yağ koyup çalıştıracağız. Şimdi öncelikle aracı çalıştırmadan önce buradaki yağ dolum borusunu söküyoruz. Neden? Genleşme kabını sökeceğiz, değiştireceğiz. Buradaki hortumu da çıkaracağız. Şu hortumu da şuradaki mavi klipslere basarak ayıracağız. Tek bir civatası var genleşme kabının. Çekince çıkıyor. Bakın şuradaki pres yerinden patlama oluyor. Araç yüz yetmiş binde olduğu için değiştiriyoruz sökmüşken. Ee, şu anda yenisini monte edeceğiz. Monte ederken de nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bakın şurada kanalı var. Şu kanala geçtikten sonra tek bir civatası var. Onu takıyoruz. Evet, bu şekilde monte ettikten sonra arkadaşlar suyunu koyacağız. Ee, şu iki hortumdan da tek tek su gelene kadar su ekleyeceğiz. Havasını almak için. Öncelikle manuel alacağız. Şuradaki e, basınç valfini elimizle açıyoruz. Normalde bu doksan dereceye ulaştığı zaman açar. Fakat biz doksan dereceye ulaşmadan elimizle açıyoruz ki rahatça havasını kabaca alabilelim diye. Bilgisayarla da havasını alacağız. Bakın şu anda minimumda su koyduğumuz zaman bu çubuk bu şekilde maksimum tarafına yatacak. Fazla koyarsanız fazla suyu dışarı atar. O yüzden şu anda su doldurarak düzenli bir şekilde bakın maksimumda yüksek devirde tutmamız gerekiyor. üç bin devirde tutarsak havası daha çabuk alınır. Bu şekilde hortumlar takılı. Valfimiz açık. Tamamen havasını alana kadar o valf açık kalacak. İlk üç dakika bu şekilde üç bin devirde suyu çekene kadar tutuyoruz. Suyu çektikten sonra kapağını kapatıyoruz. Fanlar açana kadar o valf açık kalacak.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar stopları, tamponu ve spoilerı taktıktan sonra ayarlarımızı iyice yaptık. Son olarak üst taraftan pervaneler ve ızgara kaldı. Şu anda motor suyu seviyesi gayet iyi arkadaşlar. Orta tarafta maksimumda da olabilir. Ortası gayet iyi. Fazla koyarsak dediğim gibi havalandırmadan atar. Birkaç gün kullanımdan sonra tekrar antifrizini değiştireceğiz.
Evet arkadaşlar, son olarak alttan kontrollerimizi yapıyoruz. Herhangi bir kaçak var mı yok mu diye. Çok şükür herhangi bir su kaçağımız, yağ kaçağımız yok. Ee, şurada gördüğünüz izlerde akan sular, o üst taraftan havasını aldığımız zaman akan yağlar birazdan çalışsın. Hepsi kuruyacak. Alttan da temizliğini yapacağız zaten motorun. Bu şekilde aracımız tamam arkadaşlar. Evet, son olarak da arka spoiler'ın adaptasyonunu yapmadan kesinlikle çalışmaz. Birazdan bilgisayarla adaptasyonunu yapacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ee, yorumlarda istediğiniz soruları sorup cevaplayabilirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.